Hocam uzun süredir spor yapıyorum ama karın kaslarımı bir türlü çıkartamıyorum ya.
Yağ oranın kaç? İlk soracağım soru bu.
Yağ oranım 18 şu an.
Tamam. Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Erkeklerde tam istediğin görüntüyü görmek için %10-12 arasında çıkması gerekiyor yağ oranının. Bayanlarda da %17-18 seviyelerinde yağ oranının olması gerekiyor. Ve aslında şöyle vücut, organlar var. Üzerinde bir kas doku var. Yani hepimizde abdominis dediğimiz kas grubu var. O six pack dediğimiz kas grubu da hani küçük bir bebekte de var, sende de var, bende de var. Sıkıntı şu: biz yemek yedikçe, kilo aldıkça onun üst tabakası yağlanıyor. Zaten burada bizim PT'lerle anlaşamadığımız konu da şu. Onlar sırf spor amaçlı odaklanıyor. Çoğundan bahsediyorum, hepsinden bahsetmiyorum. Spor, spor, spor. Biz de diyoruz ki hayır, önce bir yağ tabakasını eritmen gerekiyor senin. Çünkü spor yap, kası şişir, okey, ama önündeki yağı azaltmadıkça sen o kası göremeyeceksin. Şimdi öncelikle dediğim gibi karın kası dediğim şey six pack hepimizde var. Buradaki ilk sıkıntı üzerindeki yağ tabakasını azaltmak. Ve bunlarla beraber başta böyle güzel bir katabolik sürece giriyoruz biz. Bu katabolik süreçte yağ yıkımına giriyoruz ve kalori kısıtlaması yapıp aslında yağdan kilo veriyoruz. Bu süreçte ama tabii sporcularda protein çok sorulan bir şey. İşte sporcularda işte proteinimi 2 gram yaptım, 2,5 gram yaptım, steroid kullandım, protein tozu kullandım falan falan. Burada çok kafa karışıyor. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka protein miktarını dikkatli bir şekilde hesaplayın. Bize o kadar çok kan testleri geliyor ki işte crossfitçi ya da işte spor salonundan çıkmış, işte 1-2 yıl boyunca böyle çok güzel steroid kullanmış, işte ondan sonra protein tozları ve benzeri, böbrekler bitik halde, karaciğer bitik halde, fazla hızlı bir şekilde gelen protein kalbi yormuş, kalp ritmi bitik halde. Ben şunu söylüyorum. Herkes de kızıyor. Yani PT camiası kızıyor ama yapacak bir şey yok yani. Maksimum 1,5 gram protein almanız gerekiyor.
Maksimum.
Maksimum 1,5 gram. Yani sen bir vücut geliştirici değilsen, ki yüzde kaçtır yani? Çok azdır. Maksimum 1,5 gram protein. Normal bir insanın protein ihtiyacı 0,8 gram zaten. Neredeyse iki katını alıyorsun sen. Az değil yani baktığında. Tek tip bir öğüne proteini dayamamak gerekiyor. Her öğüne en az 30-40 gram protein, işte kahvaltı yapıyorsan ona da koyacaksın. Öğlen yiyorsan ona da koyacaksın. Yani sadece akşama protein koymamak gerekiyor. Kasların sürekli bir proteine ihtiyacı var özellikle. Çok yüksek kesinlikle protein almıyorsun çünkü böbreğini çok yoruyor, karaciğerlerini çok yoruyor. Buna dikkat etmek lazım. Ve protein alırken de bileceksin ki bunun yarısı da yağ. Yani kolesterolün de çıkmaması lazım. Yani kalp damar hastalığı yaşamaman lazım. Çünkü Türkiye'deki ölümlerin de ilk sebebi %43 kalp damar hastalığı. Yani iki kişiden biri kolesterol yüksekliğinden dolayı öldüğü bir dünyadayız ve Türkiye'deyiz. O zaman sen hayvansal gıdayı arttırırken kolesterol hesabını yapmak zorundasın.
Tavuk göğsü yesem sıkıntı yok ama full.
Tavuk göğsü yesen sıkıntı yok. Yumurta beyazı yesen sıkıntı yok. Hindi yesen sıkıntı yok. Sadece kırmızı etten alırsan sıkıntı var.
Yumurtanın sarısını çok yersen sıkıntı var gibi. Balık yersen hiç hiç sıkıntı yok. Çünkü omega 3 yağ asidi olduğu için bir de kolesterolünü düşürüyor. Bunlar daha mantıklı şeyler.
Balığın da farklı şeyleri var diyorlar hocam ama şimdi.
Balığın mı?
Evet, civa miva biriktiriyor falan diyorlar ya.
Hepsinin yani tabii ki de o muhabbetler de var. Ama mesela büyükbaş hayvanda da daha fazla aflatoksini var. Yani yediği otlardan ve tarım ilaçlarından orada da var. Yani balık, denizde civa var. Büyükbaş hayvan mesela fonksiyonel tıpçılar hiç önermez. Çünkü oradaki yağ dokusunda o tüm pislikler, sitokinler birikiyor. Mıknatıs gibi o yağ dokusu, yediğin o yağ dokusu aslında enfeksiyon yiyorsun baktığında. O yüzden küçükbaş hayvan daha mantıklı, balık her türlü daha mantıklı. Protein miktarımız bu. Geldik biz şimdi karbonhidrat miktarına. Şimdi karın kası diyeti yaptığımızda ilk başta eğer sen yağ yakmak diyetindeysen sen, yani oradaki başta hani sporcu beslenmesi yapmıyorsak biz, başta eritmeye çalışıyorsak oradaki yağı, karbonhidratı mümkün oldukça sıfırlayacaksın. İnsanların kafası burada karışıyor. Sporu ikiye değiştiriyorsun. Biri katabolik süreç, yağ yıkımı. Başta kilo vermek zorundasın. Kilo verirken karbonhidrat yememek zorundasın. Çünkü karbonhidrat yersen vücut onu yakar. Yağı yakmaz zaten. Enerji olarak veriyorsun sen.
Yemeyelim gerçekten.
Yemeyeceksin.
Amacımız kilo vermekse karbonhidrat tüketmiyoruz.
Karbonhidrat yemeyeceksin.
Sıfır mı peki?
Şimdi şöyle, burada da çok karışıyor. Çok haklısınız. Karbonhidrat dediğimiz şey basit ve kompleks olarak ikiye ayrıldığı için basit karbonhidrat sıfır. Basit karbonhidrat ne demek? Şeker, beyaz un, ekmek, onun dışında paketli gıdalardaki şekerler gibi gibi. Bunlar sıfır. Bunlar zaten diğeri kompleks karbonhidratlar. Mesela baklagil var burada. İşte nohut, mercimek, fasulye, barbunya, meyve. Bu da mesela kompleks. Lifli olduğu için kompleks. İşte kara buğday, ruşeyn gibi daha sağlıklı, ekşi mayalı ekmekler falan. Bunlar kompleks karbonhidratlar. Şimdi kilo vermek istiyorsan benim tavsiyem 50 gram karbonhidratı çok geçmeyeceksin.
Kaç kiloysak? Şimdi hep siz takipçileriniz kadın gibi konuşuyorsunuz <laughs> hocam çünkü.
Evet, genelde kadınlar. Yani şöyle diyeyim ben sana. Normalde ketojenik diyette de zaten 50'nin üstüne çıkmaman gerekiyor. Kaç kilo olursan ol. 50 gramın üstünde karbonhidrat yedikten sonra vücut onu ketosisten artık çarpı yapıyor ve atıyor seni. Normal eski sistem yağ yakmaya başlıyorsun. O yüzden hızlı bir şekilde yağ oranımı düşüreceğim diyorsan karbonhidratı 50 gram al. 50 gram da az bir şey değil yani bu arada.
Ben 100 kiloyum mesela, 50 gram yine okey mi?
Eğer hızlı bir yağ yakmak istiyorsan 50 gram sana okey. Normalde 110 gramlarda demem gerekiyor sana. Ama sen atıyorum yağ oranı çok hızlı düşürmek istiyorsun ve başta kilo verme programı yapıyorsun. O zaman sana 50 gramla çok tıkır tıkır yağ yakarsın. Mantıklı olur. 110 gramla da yağ yakarsın ama süreç birazcık uzar. Başta mümkün oldukça az karbonhidrat alıyorsun ki yağ yakıyorsun. Sonrasında ikinci aşamaya geçersen sen ve artık yani işte kilonu verdin, yağ oranını düşürdün, %10-12'lere geldin, artık kasını arttırmak istiyorsun. O zaman karbonhidrat miktarını o zaman arttırıyorsun. O zaman çünkü sporun cinsini de değiştirdin.
Kilo verirken aerobik egzersiz yaptın, oksijenle beraber yağ yaktın. İnterval tarzı işte yürüyüş, eliptik bisiklet, ondan sonra koşu bandı yaptın, işte plank yaptın ya da işte yüzme yaptın. Yani kendi vücut ağırlığınla sporları yaptığında çok düşük bir karbonhidrat alıyorsun. İkinci aşamaya geldin. Yağ oranı hedefinde artık kas kütleni arttıracaksın. Tamam, şimdi o zaman protein ve karbonhidrat miktarını arttırabilirsin. Ama şimdi arttırabilirsin. Burada peki en verimli zaman nedir? Spordan bir tık önce ve bir tık sonra karbonhidrat alırsan kasları güzel beslersin. Burada çok yüksek karbonhidrat alırsan yine yağ depolamaya başlarsın. O yüzden burada bir anda hızlı bir şekilde karbonhidrat miktarını arttırma. Ben olsam mesela 50 gramlardan 110 gramlara kadar arttırırım. 1 gram karbonhidrat 4 kalori, 440-450 kaloriyi gün içinde sen karbonhidrattan alırsın. O da bizim için avantajlı. Bir anda yani bir 300 gram 400 gram karbonhidrata geçersen yine hemen karın ve bel çevrende yağlanmaya başlarsın. Peki diğer bir yolumuz ne? Hani proteinleri saydık, yağları saydık, karbonhidratları saydık, yağ. Yağ bizim için çok önemli. Eskiden bilinen bir hata var. İşte yağ yakmak istiyorsan yağ yeme. Asla böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü hormonlarınız yağla çalışıyor. Yani sizin bir östrojen, progesteron, oksitosin tüm hormonlarınız vücuttaki tiroid hormonunuz, metabolizm hormonlarının hepsi steroid yapılı, yani yağ dokulu. O yüzden de siz yağ yiyerek yağlanmıyorsunuz. Tam tersi hormonları besliyoruz. Yağ olarak da iki tip yağımız var. Biri tabii ki de doğal yağ. İşte nedir bu? Zeytinyağı, avokado, fındık, badem, ceviz gibi sağlıklı yağlar. Diğeri de bildiğimiz işte palm yağı, trans yağ gibi işte patates kızartması, dışarıda yediğiniz hamburger gibi buradaki trans yağ. Trans yağ hiçbir zaman tüketmeyin zaten. Ama sağlıklı yağ belli miktarlarda tüketmek lazım. Çok basit bir örnek vereyim. Anoreksik bireylerde, yani anoreksiya nervozası olan bireylerde, aşırı zayıflama hastalıklarında, bayanlar, özellikle bayanlarda var anoreksiya. Bayanlarda regli 6 ay sonrasında tamamen kesiliyor ve hiçbir zaman regli olamıyorlar. Bunun nedeni de şu. Artık o vücuttaki yumurtlamayı sağlayan hormonlar o kadar yetersiz bir yağ var ki vücutta beslenemiyor ve hormonlar çalışmıyor. O yüzden de kadınlık hormonu çalışmadığı için yumurtlama artık sürdürülemiyor. O yüzden yağı sıfırlamak ne kadar sağlıksız olduğunu en basit bu örnekten de görebilirsiniz.
Erkekler için de bu kadar kritik mi peki?
Erkekler için de bu kadar kritik. Yine eşey hormonlarının hepsi, üreme hormonlarının hepsi yağ steroid dokulu. O yüzden de sağlıklı yağ doğru miktarda tüketeceksin. Tamamen yağ kısmak diye bir şey yok vücutta.
O kaç gram peki ortalama günde?
Onun hiçbir gram hesabı yok bu arada.
Çünkü hocam şimdi 50 gram karbonhidrat dedik. Ben atıyorum kendimden pay biçiyorum.
Tamam.
50 gram karbonhidrat dedik. 100 gram protein dedik. 1 gramdan hesaplarsak. Çok az bir kalori almış oluyorum ya.
Ne kadar oldu? 850 gram alıyorsun. 850 kalori alıyorsun şu an.
Evet, çok az değil mi günlük? Yani ya ne kadar alacağız işte.
Yağ gelmedin ama. 1 gram yağ 9 kalori.
Evet.
Mesela senin atıyorum 1500 kalori alman, zayıflamadasın sen bu arada. 1500 kaloride zayıflarsın.
Aradaki fark ne? 600 kalori kaldı. 600 kaloriyi 9'a bölüyorsun. Kaç gram yağ alman gerektiğini öyle hesaplıyorsun. Bir de düz karın için olmazsa olmaz şart bir mineral var aslında, besin var. Bu da lif. Eğer sen yeterli lif alamazsan, yeterli lif en az günlük 30 gram life denk gelir. O zaman o karnın o kadar şiş olacak ki o yüzden o karın kasını görmen imkansız senin. Yani bu biraz bağırsakları düzenlemek için yapılan bir şey. Probiyotik olan işte kefir, tarhana gibi şeyler de tüketebilirsin. Ama lif dediğimiz şey yeşilliklerde var. İşte bol sebzeler, haşlanmış olabilir, çiğ olabilir, salatalar olabilir. Lifi en az günlük 25-30 gram alman gerekiyor. Almadığın takdirde karın kasını unut. O şişkinlikten dolayı göremezsin zaten.
Diyet fiberle lif aynı şey mi?
Aynı şey. Aynen aynı şey bizim için. Bir de su var tabii ki de. Yağ yakmak için de su gerekiyor. Beta oksidasyon su yoksa tepkime başlamaz. Kasların %70'i su zaten, yani istediğin kadar hani yağını yak, proteinini al. Suyu yeterli içmezsen kaslarda bir şişkinlik olmayacak. Ben burada iki tane taktik vereceğim. Kaslar biliyorsunuz ki hani kas kütlesi arttıkça çok şişiyor ya ve bunlar tartıyı yükseltiyor. O yüzden de mesela ben danışanlarıma şey söylüyorum. Sporla beraber kas çalışanlarda, kasını arttıranlarda spor salonundayken, spor yaparken bir tane bromelain için diyorum. O kastaki şişkinliği atıyor. Eş zamanlı içerseniz mantıklı bu arada. İki, sirkeli sular kan şekerini hiç yükseltmediği için ve parazitler varsa işte o lif mantığıyla aynı hani şişkinliği atmak için o sirkeli suları yemeklerden önce içmek çok mantıklı. Suyu en az günde 2-2,5 litre içmeniz lazım. Eğer spor salonunda terle beraber su atıyorsanız o zaman da mutlaka artı 500 bir pet şişe kadar su eklemeniz gerekiyor. Bir de spordan sonra mutlaka mineralli su içmenizi tavsiye ediyorum. Terle beraber sodyum, magnezyum, fosfor gibi bir sürü mineral atıyorsunuz. Onu vücuda tekrar hemen geri koymanız gerekiyor. O yüzden de o mineralli sularda yüksek kalsiyumlu, düşük sodyumluyu seçtiğinizde çok daha verim alabileceksiniz. Bunlar önemli bizim için. Bir de bizim için en önemli şey, sporcular bunu çok iyi biliyor ama diyete gelenler bunu bilmiyor maalesef. Sporcular neye dikkat eder? Uykusuna çok dikkat eder. Çünkü kas kütlesi uykuda yenilenir. Yağ vücutta uykuda yakılır. Özellikle kortizol stres hormonu ve melatonin hormonu bizim yağ yıkımıyla çok bağlantılı. Yeterli melatonin salgılattığında sabah doğru kortizol salgılatıyorsun. Sabahki kortizolün de senin açlık şekerini çok etkiliyor. Açlık şekeri insülini etkiliyor. İnsülin senin yağını etkiliyor. Çok dolaylı bir mekanizma var ama doğru çalıştırdığında çarklar tıkır tıkır dönüyor. O yüzden de istediğin kadar diyet yap, istediğin kadar kas çalış ve benzeri proteini yüksek tut falan fistan. Uykuna dikkat etmediğinde o kası göremezsin. Bunların hepsine beraber dikkat etmen gerekiyor. İşin Zor kısım da bu zaten. O yüzden hani çok six pack'li insanlar biz göremiyoruz çevremizde ya da bunu sadece işte deli gibi kafayı kıran, her yere işte tavuğunu yumurtasını taşıyan çok beğenmediğimiz garip garip o insanlar, korktuğumuz o insanlarda görüyoruz.
O insanlarda görüyoruz bir tek.
Çünkü çok kolay bir şey değil. Ama mantığını oturttuğunda karbonhidrat, protein, yağ, lif, su, onun dışında alman gereken vitamin takviyeleri varsa ki ben tavsiye etmiyorum çünkü vücutta hepsi var işte L-karnitinler falan vücut sentezliyor. Bunlara dikkat ettiğinde güzel bir karın kasın olur. Ama önce yağını yakman lazım.
Karın kası için önerebileceğiniz en iyi takviye bromelain ama galiba anladığım kadarıyla.
Ya o da şöyle, kasın şişkinlik yapmaması için bromelain, magnezyum mutlaka öneriyorum ben.
Ödem attığı için.
Kaslarda laktik asit birikiyor çünkü. Hani gece yatmadan mutlaka bir tane magnezyum sitrat spor salonuna giden ya da iyi kas çalışan danışanlarıma veriyorum. O uyku kalitesini de arttırıyor. Kabızlığa da iyi geliyor. Kasları da gevşetiyor. Onun dışında D vitamini seviyesini çok yüksek tutmaya çalışıyorum. Kaslarla da alakalı çünkü.
Peki hocam ben sadece şeyi merak ettim. Şu an dediniz ya 1500 kalori falan alman iyi olur.
Yağ yakmak için.
Bazal metabolizmam benim atıyorum 2400 şu an. Yani 900 kalori açığı kas yıkımına da yol açmaz mı?
Eğer protein miktarını işte yüksekten alırsan hiç açmaz. Süper. Var mı başka soru?
Ağzınıza sağlık hocam.
Yok. Süper. Eğer bu tarz videolar izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz ve yorumlara yazabilirsiniz. Çok teşekkürler.